Vuslat Dergisi'nin editörü Ziya Gündüz'le birlikteyiz. Ziya Bey, neler söylemek istersiniz? Katibim Şenliklerindeyiz.
Evet, Katibim Şenliklerinde şu anda dergi şenliği var. Yaklaşık 50 dergi katılıyor dergi günlerine, Katibim dergi günlerine. Bu 50 derginin amacı dergi sevdalılarıyla buluşmaktır. Burada dergilerle alakalı mizah, sanat, kültür, tarih, düşünce, tasavvuf dergileri var. Amacımız buradaki Üsküdar'daki halkımıza dergileri buluşturmak, dergilerle hemhal olsunlar, bilgiyle hemhal olsunlar. Malum sahilde dergi günleri devam edecek. 3 gün devam edecek. Bugünle beraber cuma, cumartesi, pazar.
Peki saatleri de söyleyelim.
Evet, sabah 10'da açılacak, akşam 9'a kadar dergi günleri devam edecek. Aileleriyle, vatandaşlarımız, arkadaşlarıyla, dostlarıyla gelebilirler. Burada çok güzel editör arkadaşlarımız olacak, genel yayın yönetmenlerimiz olacak. Onlarla sohbet edebilirler, fikir alıp verebilirler. Farklı dergileri görme imkanları olacak. Hiç duymadıkları dergileri görecekler. Kendi dergilerini, takip ettikleri dergilerin mutfakta çalışan editörleriyle konuşabilecekler. Ayrıca burada şiir dinletileri olacak. Şiir kapsamında Recep Garip, İsmail Kılıçaslan, şu anda aklıma gelen isimler. Bunlar şiir okuyacak inşallah.
Sizin derginizi görüyorum. Vuslat Dergisi. Onunla ilgili neler söylemek istersiniz?
Vuslat Dergisi 14 yıllık bir dergi. Kur'an'a Hizmet Vakfı bünyesinde çıkıyor. Kur'an sünnet merkezli bir dergidir. Kendisini ümmete bağlayan bir dergidir. Ümmetin zafere ulaşması için gayret gösterir. Hiçbir camiaya bağlı değildir. Yani amacımız insanların bilgilenmesine katkı sağlamaktır. En büyük hedefimiz bu.
Teşekkür ediyorum.
Kur'an-ı Hayat Dergisi'nin yazı işleri müdürüyle birlikteyiz. Neler söyleyeceksiniz? Öncelikle sizi tanıyalım.
Öncelikle ismim Muharrem Baykul, Kur'an-ı Hayat Dergisi Yazı İşleri Müdürüyüm. Aynı zamanda da bu fuar oluşumunu oluşturan TÜRDEB'in de başkanlığını yapıyorum. TÜRDEB, Türkiye Dergi Editörleri ve Yayın Yönetmenleri Birliği adıyla bir araya gelen bir kuruluş, bir oluşum. Daha çok İslami camiada çıkan dergilerin bir araya geldiği bir oluşum diyebiliriz. Bu manada şimdiye kadar 5 fuar yaptık. İmkan bulduğumuz alanlarda da böyle spot fuarlar diyebileceğimiz 3 günlük bir etkinlik olacak. Üsküdar sahilindeyiz.
Peki, ben sizin burada derginizi görüyorum. Ondan da kısa bir bahsedilmiş olsak.
Evet, Kur'an Hayat dergimiz de 2 ayda çıkan bir dergi. Daha çok ilmi ağırlıklı bir dergi diyebiliriz. Konu başlıklı ilerliyor. Şu ana kadar en son sayımız bu. 37 sayımız çıktı. 2 ayda bir çıkıyor. 8. yılı doldurmuş bir dergi.
7 İklim Dergisi'nin bulunduğu standdayız şimdi de. Öncelikle sizi tanıyalım.
Müstakim Haksal ismim benim.
Peki neler söyleyeceksiniz?
Yani Yedi İklim Dergisi olarak bu tür fuarlara katılıyoruz. Özellikle edebiyat dünyasının katılmış olduğu fuarlara katılıyoruz. Bunun çok daha fazla yaygınlaşması gerektiğine inanıyorum. Ve özellikle edebiyat dergilerine de Kültür Bakanlığı'nın destek vermesini den yana olduğunu düşünüyorum. Edebiyat dergilerinin ayakta durma şansının çok zor olduğu bir dönemde kendi kendine ancak döndürebilecek bir durum söz konusu.
Peki dergiden biraz bahsedersek.
Yedi İklim Dergisi 26-27 senelik bir dergi. Yani 294. Sayısı şu anda çıkmış bulunmakta. Yedi İklim Dergisi'nin ilk kuruluşunda Cahit Zarifoğlu'nun isteği üzere, kurulmuş bir dergi. Kurucular arasında Hasan Aycın, Osman Bayraktar, Ali Haydar Aksal, Alim Kahraman, bir grup arkadaş bir araya gelerek bu dergiyi kurmuşlardır. Bugüne kadar da devam etmektedir.
Teşekkür ederim.
Üsküdar Belediyesi'nin hazırlamış olduğu bu Uluslararası Katibim dergi günleri bizim için de güzel bir başlangıç oldu. Kendi adımızla duyurmamız açısından. Aslında adımız da belli bir kitleye ulaşmıştır. Nefesyayınevi.com adresinin çatısı altındayız. 5 yıldır çıkarmış olduğumuz bir dergidir bu. Aylık tasavvuf kültür dergisidir. Daha çok tasavvufa hitap eden.
İnternet üzerinden mi?
Evet, internet üzerinden e-dergi şeklinde herhangi bir bayilerde satışı olmayan tamamen ücretsiz PDF şeklinde indirebiliyoruz ve her yerden de okuyabiliyoruz. Aynı zamanda içinde dekorasyonla ilgili de çalışmalarımız var. Sonra yemek tarifi vardır. Ve tasavvufla ilgilenen, aynı zamanda da tabii güncel olayları da içinde barındıran güzel bir dergimiz vardır.
Şu ana kadar 60 sayı bastık. 5 yılda da devam ediyor. Güzel, olumlu da sonuçlar alıyoruz. Gitgide de büyüyoruz.
Zaten bir farkı da var internet üzerinden.
İnternet üzerinden, evet, farkı da bu. Yani ulaşılabilir olması.
İsmi neden peki Her Nefes?
İsmi neden? Çünkü nefes alıyoruz. Bu bizim için çok önemli. Yani bu yüzden yaptık aslında. Yayın evimizin ismi de Nefes. Nefes Yayın Evi. Tamamen bu.